Herkese merhaba. üç dokuz Mart haftası için bir aradayız. Evet, on iki ayın sultanı Ramazan ayı başladı e, ve otuz gün boyunca Ramazan'ın getirdiği bolluk, bereket, sevgi, e, sıcaklık, merhamet, şefkat ilişkilerimizde e, ön plana çıkacak. Hal böyleyken her şey bir arada gibi sanki bu bir denge unsuru olacak Ramazan'ın getirdiği dinginlik. Çünkü artık ilişkileri anlatan Venüs bir Amazon kimliğe bürünüp Koç burcunda retroya başladı dedik. Koç burcundaki retro iki Mart'la on dört Nisan arasında sürecek. Tabii ki sahnede ilişkiler ön planda olacak. İlişkilerdeki zaman zaman çıkmazlar, zaman zaman başlamak istediklerimizin bir türlü sanki böyle hani motoru çalıştırdığımız zaman arabanın benzin deposuna kaçan bir pislikten meydana gelecek gelen takılmalar gibi öyle takılmalara maruz kalabileceğiz. Olsun, geçecek diyoruz. Tabii ki on dört Nisan'a kadar da uzun bir süre var. İlişkileri çok kafamızda sorgulayacağız. Acaba doğru mu değil mi? E, bu verdiğim cevap iyi mi? Ya da çok mu fazla atak davrandım? Ya da karşımdakinin öfkesi niye böyleydi gibi nedenler, niçinler kafamızda dans edip duracak. O yüzden de çok fazla sorgulamaya gerek yok. Astrolojiyi bilince eğer bir geri gitme, bir yavaşlama, hatta bir durma dönemindeyse burayı beklemek gerekiyor diyoruz. Biz hep Merkür'ü konuşuyoruz. Merkür'ün gerilemelerine vurgu yapıyoruz ama Merkür'den hiyerarşi olarak daha üstün bir etkide olan bu sefer Venüs'le karşı karşıyayız. Ve Venüs uyum, ahenk, güzellik, estetik, aşk, sevgi, paylaşımlar, ortaklıklar, ilişkiler konularında, sanat konularında kendini ifade eden bir gezegen. Dolayısıyla bu konularla ilgili olan temalarda Koç'ta zaten çok rahat değil. Çünkü biliyoruz ki teraziyi ve aslında e, Venüs boğayı yönetiyor. E, Venüs terazinin tam karşısında yer alan Koç, huzursuz, benliği çok ön plana atan bir enerji. Hep, hep cesaret, hep bir güdüsellik var. E, Venüs burada bir savaşçı kimlik bürünmek zorunda kalıyor. Bir de üstüne üstlük bu savaşı kaybetme noktasına gelebilecek bir geri harekette olunca kafada bir sürü e, zihni kurcalayan, zihni <laughs> sinir projeler, sorular e, gündeme gelecek. Ve özellikle de e, Mart ayında hep dile getirdiğimiz on dört Mart ve yirmi dokuz Mart tutulmalarıyla da bu görünüm e, bir daha derin bir anlam kazanacak hayatımızda. Büyük başlangıçlar var aslında ama önce bitişleri sanki yapmak gerekiyor. yirmi sekiz Şubat Balık yeni ayı bu kapıdan bizi aslında içeriye davet etti. Pazartesi günü uzun zamandan beri, iki iki buçuk haftadan beri Balık burcunda seyreden Merkür bizi duygulara, işte merhamete, şefkate, koşulsuz sevgiye gark etmişti. O da çıkıyor, o da Koç'a geçiyor. Koç zaten yirmi bir Mart baharı ve başlangıçları temsil eden bir dönem.
E, sıfır noktası astrolojide de. Merkür'ün Koç'ta oluşu Venüs'teki, yani bu ilişkilerdeki, diyaloglardaki gerginliğe biraz orta yolu bulur belki ama sonuçta Merkür Koç'ta lafını sakınmayan bir konumda olacak. O yüzden de hani patlarsam yanarsın değil de patlayabilme işaretleri var biliyor musun diye ifade etmeye çalışarak gitmeliyiz. Fakat bu da yine on dört on beş Mart'a kadar sürecek. Çünkü on dört Mart'ta ay tutulmasının ardından <laughs> Merkür, Merkür de gerilemeye başlayacak. Şimdi oraları o zaman konuşacağız. O zamana kadar yaşadıklarımızı deneyimlemiş olacağız. Daha bir yaklaşık on dört on beş gün var. E, fakat şimdi bu hafta e, Merkür'ün bu hızlı girişi bizim görüşmelerimizi, konuşmalarımızı, finansal durumlarımızı e, bir grubun içinde ya da bir ortaklığın karşısında nasıl hareket edeceğimize aslında bir ışık tutacak. Çünkü Merkür e, Koç burcunda e, konumlandığında dönüşümü sağlayan, her şeyi değiştirmeyi elinde tutan gücü anlatan Plüto'yla da uyumlu bir açı içinde olacak. Biliyoruz ki ikisi de baskın, ikisi de malefik diye geçer astrolojide. Zorlayıcı, transforme edici etkiler taşıyan iki gezegen. Ama onların arasındaki uyumlu açı e, otorite figürleriyle, kanunlarla, kurallarla olan ya da sözleşmeler, anlaşmalarla ilgili olan şeyde bayağı bir yol alabileceğimizi de gösteriyor. Ama işte bir ileri bir geri konumunda kalabileceğiz. Yani belki şartlar belirlenecek ama bütçelerde onaylanmayacak ya da uzun zamandır beklediğimiz bir satış gündeme gelecek ama son anda birileri vazgeçecek ya da koşulları engelleyecek bunu ilerletmeye gibi sabırla bu haftanın bu yenilikçi getirisine bir aslında iyi bir gözlem yapmak lazım. Çünkü gerçekten hepimizin hayatında olan koşullar ve şartlarda yeni bir yol, yeni bir yol ayrımı ya da yolu farklı bir araçla devam ettirmek söz konusu olacak. Bu Venüs gerilemesinin Venüs'ün tam döngüsü gökyüzünde sekiz yıl anlattığı için sekiz yıl önce yaptıklarınıza da bir göz atmanızı öneririm. Çünkü o dönemde de yine bir Venüs Koç retrosunu göğüslemiştik. Mart ve Nisan aylarında yıl iki bin on yedi idi. Kurcalayın zihninizi bakalım. Oralarda neler vardı? Kimlerle nasıl diyaloglar içindeydiniz? Ortamınız nasıldı? O ilişkilerin e, bugüne kadar taşınma şeklinin ne olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bitiyor mu? Ya da şekil mi değiştiriyor? Ya da artık zaten o ilişki bitmişti, onun yerine koyduğunuzda mı bir farklılık var? Ya da finansal koşullarınız, yatırımlarınız böyle bir paralellik gösterebilir, ipucu oluşturur. O dönemde yaşadıklarınız bu dönemde yaşaya, neler yaşayabileceğinize bir ışık e, tutma e, desteği verecektir.
Cuma günü önemli ve güzel bence. Çünkü güneş enerjisi her ne kadar balığın böyle hani minik dalgalı sularında ilerlese de, çünkü balık sonuçta ateş burçlarında rahat olan güneşle çok rahat değil ama Mars'ın yengeçteki konumuyla güzel bir etkileşim olacak. Sarmak, sarmalamak, korumak, kollamak, yedirmek, içirmek, beslemek ve aslında olayları daha şefkatli ve daha korunaklı hale getirmek için bir takım olaylar, bir takım konular, bir takım destekler, bir takım gündemler hayatımıza gelebilir. Tabii ki aile meseleleri önemlidir yengeç olduğu zaman. Balık da koşulsuz elindeki desteği vermeyi sunacaktır. E, güneşin olduğu yerde otorite figürleri ve konunun somut olarak ışıdığı yer, yani ışığını gösteren olay ve durumu anlatır. O günü iyi değerlendirmek lazım e, Cuma'yı. <clears throat> Pardon. Ay zaten e, baktığımızda yeni ay e, balıktaydı. Koç ve Koç'tan sonra pazartesi günü Koç'la gireceğiz. Salı gününden sonra salı, çarşamba iki iki buçuk gün Boğa'da kalacak. Orada kendini rahat hisseder ama işte Boğa'nın da yöneticisi yine Venüs. Eski ilişkiler, eski konular, eski aşklar, eski sevgiler, eski ortaklıklar mutlaka ve mutlaka gündeme gelecektir. Ve tabii ki Venüs kadın ve feminen bir enerjiyi anlattığı için hayatınızdaki kadınlara da dikkat çekmek e, gerekebilir. Yani bir kadının çıkarttığı bir zorluk olabilir ya da bir kadının içinde bulunduğu e, zorluğa destek olmaya çalışmak olabilir. Kendi e, çevrenizde olan biten grup enerjisi içindeki e, kadınlarla ilgili konular önemli olabilir ama tabii bir yandan da e, bir cesareti ortaya koymak gerekliliğini mutlaka vurgulayacaktır. E, baktığımız zaman hafta yengeçte e, ilerleyerek e, bitecek. E, Ay yengeçte sonlanacak. O yüzden Cuma'dan sonra o daha fazla şefkati, e, sevgiyi, sarmalamayı gözetmemiz lazım. Ateş ve su geçişi yavaş yavaş e, ateşe doğru gidecek ve evet, baharın e, gelişini bize bu enerjilerle yansıtmış olacak gökyüzü. Çok şeyler geldi geçti hayattan. Tabii ki bu da geçecek. E, ama işte e, bir parça kendimizle ilgili olan, belki içsel, hani koç olduğu için iç, içimizden gelenin ne olduğuna odaklanmak, biraz içeriye dönük e, bakabilmek ve e, bir ilişki karşısında ya da kendi kendimizin istekleri karşısında kendi isteklerimize de belki kulak vererek bu dönemin e, böyle biraz baskıcı ve e, baskılayıp da durdurma enerjisini daha kendi açımızdan dengeleyebiliriz diyebiliriz. Harcamalar çok fazla e, olabilecektir. Ama biliyoruz ki dediğimiz gibi bu geri gidişlerin <laughs> mutlaka bir ileri gidişi de oluyor diye on dört Nisan'a kadar kemerlerimizi bu anlamda sıkı bağlı olacak. Sıkı sıkı bağlayalım değil de zaten kemerleri çözmememiz söylenecek. E, kurallara uymak gerekiyor. Çözmemek daha iyi olacaktır. Belki yavaşlamak gerekiyordur. Bunları sorgulamak. Belki yavaşlamanın iyi olduğunu bilmek ve sindirmek önemli. Bir de ne olursa olsun her zaman söylediğimiz gibi ne oluyorsa hayatımızda bizim aslında iyiliğimize ve hayrımıza oluyor. İşte böyle, böyle bir hafta. Herkese Ramazan ayının getirdiği bolluğu, bereketi, sevgiyi, kardeşliği, paylaşımı ve barışı içinde derinden hissetmesini dileyerek videoyu tamamlamak istiyorum. Hoşça kalın, güzel bir Mart ayı olsun diyorum. Sevgiler.